Merhabalar YouTube ailem, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben Demet Tanış. Bilenler biliyor ama bilmeyenler için ben Demet Tanış, tarot okuyucusuyum. Tesadüfen gelenler için açıklıyorum her defasında ama yani bunları söylemek durumundayım arkadaşlar. Öncelikle alma verme dengesine dikkat edelim. Her şey alma verme dengesi üzerine kurulu arkadaşlar. Açılımlarım bireysel değil, kolektif, genele bütündür. Size ait olmasını istiyorsanız bireyselden, WhatsApp'tan numaramdan WhatsApp'tan mesaj şeklinde çekip, yani bakın mesaj aramak yok arkadaşlar. Mesaj olarak çekip benden randevu alabilirsiniz. Telefon numaram diğer WhatsApp'ta videolarımda var arkadaşlar. Dediğim gibi genele bütünüdür. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın arkadaşlar. Şu anki açılımımın adı aklımdaki kişi bu anın enerjisini bizim hakkımızda ne düşünüyor, sevgisi var mı, bir eylem adımda bulunacak mı veya engellerimiz, yani bu telefon engeli, kişi engeli, yol engeli kalkacak mı, yani engeller kalkacak mı bakalım. Bu anın enerjisini an ve an bakalım arkadaşlar. Demin TikTok'taydım canlı yayında. Her akşam TikTok'ta canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için TikTok'ta hesabım var. Demet'in Tarot Dünyası diye. Her akşam canlı yayın yapıyorum. Buyurun gelin. Şimdi canlı yayından çıktım arkadaşlar. Ondan sonra da YouTube'a video çektim. Hem TikTok'a hem arkadaşlar gündüzleyin meşgul olduğum için ben akşamleyin maalesef TikTok'ta YouTube'a zaman ayırabiliyorum. Evet. O kartlarımız gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlar gene yani gerçekten de kartlarımız çok güzel arkadaşlar. Çok güzel kartlarımız. Harika. Yani bakın yakın geçmişte belki ilişkinizde bir kopukluk olmuş olabilir. Bir ayrılma olmuş olabilir. Sizden kaldığı için gerçekten ben yetimim, öksüzüm diyor. Sizden ayrıldığı için çok pişman, çok üzgün. Yani sanmayın ki o çok mutlu, o çok eğlenceli, o eğleniyor bilmem ne demeyin. Sizden ayrıldığı için gerçekten çok üzgün. Belki bilerek, belki mecburiyetten zora gibi kopuş bir ayrılık olmuş olabilir. Ama yakın geçmişte yani Üçlü bir zamanda, aman beşli bir zamanda arkadaşlar. Yakın bir beşli zamanda bir ayrılma, kopuş olmuş bu ilişkide yani. Ama diyor ki ben sana parasıyla elle tutulan, gözden görünen bir eylemde bulunacağım. Bir adım atacağım. Ben çünkü seni hala çok seviyorum. Duygularım da hala yoğun. Ve 9 kupa dokuzlusuyla en büyük arzum, dileğim sensin diyor. Bakın dilek kartı çıktı. Yani bu yani açtığım açılımların genelinde hemen hemen çıkıyor. Yani demek ki enerjiler, kolektifin enerjileri değişmemiş. Aynı hemen hemen. Yani eriller, yani eril diyorum çünkü beni seyredenlerin çoğu genelde bayan olduğu için dil alışkanlığı, ama eril de seyredebilir. O zaman da dişin olarak alsın. Yani en büyük arzum, dileğim sensin diyor. Yani eriline veya dişine, kim seyrediyorsa beni. Çünkü dilek kartı çıktı yani, ama bu insan biraz da keyfine düşkün, keyfine tıkır ama çok seviyor, yoğun yani yoğun bir şekilde. Ve imparatoriçe, bakın arkadaşlar, İmparatoriçe çıktı. Yani sizi gerçekten çok değerli, kıymetli biliyor. Cefakar, fedakar bir yani dişiniz var burada. Yani tek taraflı olan bir dişin var. Çünkü kadın çıktığı için ben diyor cefakarım, fedakarım, çok yani tek taraflıyım. Hep yani tek taraflı sevdim. Hep yani kendimi verdim, veriştirdim ama tek taraflı. Karşıda tık yok. Artık yani istiyor, yani bir şeyler istiyor. Canım haklı yani şimdi. Ama yıldız kartıyla şans, bolluk, bereket, yani yıldızınızın parlayacağı, yıldızınızın yükseleceği bir dönemdesiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyor gerçekten. Yani zaten sevgisini kupa dokuzusu ve para asıyla yani gördük, sizi seviyor. Pişman, çok pişman. Sizden ayrıldığı için, koptuğu için ben fakirledim diyor ya. Senden sonra fakirledim, yoksulladım. Ben bir hiçim diyor ya, hiçim. Eğer eylemsizsem diyor, eğer adım atmıyorsam bir yani bir nedeni var diyor. Sevgili dişinler veya eriller kim seyrediyorsa. Ama yıldız kartıyla bu ilişkinin, bu aşkın şifalanacağı ve yıldızınızın gerçekten yükseleceği bir dönemdesiniz. Bu zamanı zamanıdır. Yani bunu da unutmuş olabilirim. Söylüyorum şimdi. Çünkü başta söylüyordum. Olabilir, insanım arkadaşlar, unutabiliyorum. Çünkü gerçekten de gün yoğun olunca böyle videoları falan akşama bırakıyorum maalesef. Arkadaşlar kupa üçlüsünde bu ikinci defa kupa geldi. Kupa üçlüsünde sizinle kutlama yapmak istiyor. Yani bu herhangi bir mutluluk olabilir. Ne bileyim evlenme, nişanlanma, sözlenme, birlikte olma, hani ilişkinin bir üst düzeye taşınması gibi. Yani bunu herkes seyredebilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, yani platonikler, aşklar, eski sevgililer, boşanmışlar veya hala hazırda ilişkisi olanlar veya hala hazırda evli olanlar. Herkes için geçerli arkadaşlar. Burada üçlü, yani kupa üçlüsünde bir kutlama var arkadaşlar. Bu doğum günü olur, yıl dönümleri olur. Hani yıl dönümleri var ya şimdi, yok işte çıkma teklifi aldım, çıkma yıl dönümü, işte nişanlanma yıl dönümü gibi gibi yani. Yani bir kutlama. Arkadaşlar bakın değnek kralıyla size bir eylemde adımda bulunacak. Zaten parasıyla da görmüştüm bu adımı, eylemi. Ama şöyle bir şey var. Kupa kralı evli insanları da temsil etmekte. Ya evlendi boşandı bu adam. Yani adam diyorum yine, işte seyredenler bayan olunca, istek bayan olunca istekler yani benim de yani dilim erkeği kaçıyor. Bu adam ama erkek çıktı arkadaşlar. Ben şimdi nasıl bayan diyeyim? Değnek kralı yani. Bu adam ya evlendi boşandı ya da hala hazırda evli. Belki yasak üçlü ilişkiler beni seyrediyor. Artık bilmiyorum, zamansız zamanla ne zaman seyrederseniz, ne zaman denk gelirseniz. Ama sizi seviyor. Bakın cinsellikle bile seviyor yani. Hoş görüyor sizi, çok hoşnut görüyor sizi, çok beğeniyor yani. Ben diyeyim yani ateş bacayı sardı yani, bilmiyorum artık. Çünkü kupa dokuzlusunun altından geldi bu değnek kralı. Ama yok derseniz ki hayır Demet Hanım, bu adam evli değil, bekar. O zaman derim ki size olan tutkuları çok yoğun. Ama ha evlendi boşandıysa veya hala hazırda evliyse tamam, sizi hala düşünüyor, hala aklındasınız, hala düşünüyor, hatırlıyor iyi günlerinizi, sizinle iyi geçirdiği günleri ama onu bağlayan bir şeyler var. Ama işte ondan kurtulursa gerçekten, çünkü değnek üçlüsü çıktı. Biraz yani Arap'ta yani bu kişi. Yani değnek üçlüsü Arap'ta. Üçlü bir ilişki olabilir. Yasak ilişki dediğim gibi para olabilir, maddiyet olabilir, annesi olabilir, ailesi olabilir veya mezhep, ırk, yani farklılıklar olur. Belki de uzak şehirdesiniz veya uzak ülkelerdesiniz. Yani burada yani bir negatiflik aldım arkadaşlar. Yani eğer bundan kurtulursa şayet bu parası olsun, kupa dokuzlusu, kupa üçlüsü, değnek kralı ve En önemlisi bu kartın çıkması şahane bir şey oldu arkadaşlar. Şifalanacak. Ne olursa olsun, hangi engeller olursa olsun bu ilişki şifa bulacak. Bu ilişki yıldız gibi parlayacak. Yani bu çıktıysa zaten olay bitmişti. Belki de bu kişi sizi özlüyor, hasret duyuyor. Bakın uzaktaysanız eğer veya ayrılsanız, küsseniz, dargınsanız yani her şey olabilir diyorum ya. Yani cep telefonundan engellediyse engeli açıp bir daha engelliyordur. Yani sırf sizi çok merak ediyor arkadaşlar gerçekten. Belki de sizinle ilgili bir tanıdık bir aracı varsa ortak tanıdığınız ona sorabilir belki. Ya biz filanca ayrıldık ama nasıl, ne yapıyor, ne ediyor, hasta mı, usta mı? Hani ama maalesef işte dediğim gibi de hani siz size uyanı alın diyorum ya, her şeyi söylemek zor durumundayım arkadaşlar. Yani o yüzden ya böyle engelleriniz var, hani şehir engeli, ülke engeli veya ne bileyim bazı kriterler var işte mezhep, ırk, din, dil, işte aileler ya da evli bu adam, yani üçüncü kişilere bağlı aile faktörü olabilir veya dediğim gibi yani eğer yoksa hiçbiri, bunlardan hiçbiri yoksa sizi gerçekten çok özlüyor. Bakın uzaklara dalmış gidiyor yani. Bu gelecek kartımda çıktı. Aslında engeli aşmak istiyor. Engeli aşıp size gerçekten büyük bir şansla, parayla, şanla, şöhretle, maddi manevi güçlenmiş şekillerde gelmek istiyor sizin karşınıza. Çünkü bakın sizi gerçekten çok seviyor. Çok üzgün, çok yani böyle mahvolmuş. Yani ahı gitmiş, vahı kalmış. Ben diyor sensiz hiçim diyor. Ben senden ayrıyım ama hiçim hiçim diyor. Tamam belki senden ayrıldım. Allah'tan bu geçmişte kaldı arkadaşlar. Geçmiş kartımda çıktı yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu insan sizi seviyor mu? Evet. Anlık yani enerjisine baktık. Yani an ve an enerjisi. Sizi seviyor mu? Evet. Engeller kalkacak mı? Evet. Ne olursa olsun. Bir kere yıldız kartı çıktı arkadaşlar. Yani ne demek yıldız kartı? Ve dilek kartı çıktı yani. Dilek kartı. Bakın en büyük dileğim sensin diyor. Daha ne desin bu eril veya dişil? Kime artık niyet ettiyseniz yani. Genelde hani dişin olduğu için beni seyredenler ağız alışkanlığı. Valla benden bu kadar. Harika süper bir açılımdı.
Arkadaşlar maşallah yani çoktandır ben açıyorum hep böyle her gün bir tane video atıyorum neredeyse YouTube'a. Enerjiler değişmemiş. Aynı enerjiler arkadaşlar diyorum ya, bazı kartlar karşıma geliyor yani. Demek ki enerjiler değişmemiş. Ama maşallah böyle kalsın yani. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Bu kartları ben çok sevdim. Sevmediğim bir kart bu. Bunu hiç sevmedim. Yani ama dediğim gibi yani bu insanın hani yani ne olursa olsun sizi sevdiği, hala düşündüğü, aklından çıkarmadığı ve size bir an önce harekete geçmek, eylem adıma geçmek için bir kere yıldız kartıyla şansınız olacak. Yani bu şifalanacak yani, daha ne olsun arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum canlarım. İyi ki varsınız.